Evet aziz vatandaşlarım, görmüş olduğunuz harabe ev yedi odalı bir Osmanlı evi yedi. Eski Edirne'nin tarihi konakları. Ben Selimiye Camii'nin emekli müezzini Yusuf Karabıyık bin dokuz yüz altmış sekizde bu Selimiye Camii'ne göreve başladığımdan günümüz iki bin yirmi üçe kadar bu Edirne'de yüzden fazla antika evler yandı, kayboldu, gitti. Al kırmızı konaklar, yeşil gri çardaklar, neleri neleri var idi. Bu ev Selimiye Camii'nin yanı başında yedi odalı harika bir ev idi. Güzel bahçesiyle beraber sahiplerine defalarca durumu bildirdik. Tabi tamir edilemeyince, bakım yapılanayım olmayınca, bakım olmayınca kanserli hasta misali eridi gitti. Bu yedi odalı evin haline bakınız. Edirne'de belediye başkanlığı var, valilik var, hele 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 anıtlar kurulu var. Hiç kimse ilgilenmez bu tarihi eserlerin kaybolmasıyla, yakılıp yıkılıp yok olmasıyla. Evet, bunu devletin ilgililerine duyuruyorum. Edirne'den bu tarihi eserlere sahip olalar. Kaybolan gitti de kalanlara sahip olunmalı hiç olmazsa. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.